Erzurum'da iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında on sekiz bin iki yüz otuz dokuz kişi hayatını kaybetti. dört yıllık süreçte en fazla ölüm iki bin yirmi birde yaşandı. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç yılı ölüm ve ölüm nedeni istatistiklerini açıkladı. Verilere göre yurt genelinde iki bin yirmi üç yılında beş yüz yirmi beş bin sekiz yüz on dört kişi öldü. Ölüm nedenlerinde ilk sırayı dolaşım sistemi hastalıkları aldı. Erzurum'da ise iki bin yirmi yılında dört bin seksen yedi, iki bin yirmi bir yılında beş bin doksan dört, iki bin yirmi iki yılında dört bin üç yüz on beş, iki bin yirmi üç yılında dört bin yirmi üç kişi yaşamını yitirdi. iki bin yirmi üç yılında hayatını kaybedenlerin iki bin yüz seksen üçünü erkekler, bin sekiz yüz kırkını ise kadınlar oluşturdu. Erzurum'da iki bin yirmi üç yılında yaşamını yitirenlerden iki bin beş yüz altmış dokuzunu yetmiş beş yaş üstü ve grup oluşturdu. Ölüm sayısının yüksek olduğu diğer grupsa altı yüz kırk altı ölüm vakasıyla yetmiş yetmiş dört yaş grubu oldu. Erzurum'da kaba ölüm hızı düşüşünü sürdürdü. Kentte iki bin yirmi yılında binde altı virgül üç olan kaba ölüm hızı iki bin yirmi üç yılında binde beş virgül dörde geriledi. Verilere göre Erzurum'da kaba ölüm hızı iki bin yirmi birde binde altı virgül yedi, iki bin yirmi iki yılında ise binde beş virgül yedi olarak kaydedildi. Erzurum'da iki bin on sekiz yılında binde on virgül iki olan bebek ölüm hızı iki bin yirmi üç yılında binde yedi virgül yediye geriledi.